Free Fire oynayacağız. Tung Tung Sahur alan varsa lütfen yorumlara yazsın. Diğer videomuzda da söylemiştik. Hadi şimdi bir maçımıza başlayalım. Bakalım bakalım win alabilecek miyiz? Bismillah diyerek bir başlayalım. Oha, oyun çok da fena kasıyor. Neyse oğlum ya, kasması önemli değil. Win almamız çok önemli bence. Maç başlasın. Başla başla başla. Çok sabırsızlanıyorum win alacağız mı diye. Ve başlıyoruz. sekiz yıl dönümü çok güzel bir güncelleme. Tren bayağı iyi. Altı bayağı iyi asıl. Neyse bir atlayak ya. Olmuş bir şey. Ne yapacağız lan biz? Alan gelirse sıçtık. Neyse gelmez ya. Takmayayım kafama. Salla. Alan orada. Lan. Gelmez dedik, geliyor. Neyse daha çok var alanı. Şu yemeği bir yememiz lazım da adam varmış. Hemen silah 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 silah. Çık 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 çık. Şu adamı öldürmemiz lazım bulup. Öldür öldür öldür. Lan. Oha! Adam ışınlandı. Oha! Bismillah. Arkadaşlar bunlar gerçek adam sanki. Ana! Öldük la. Oğlum bu gerçek adam. Oha! Neyse en azından doğma hakkımız vardı. Kurtulduk ha. Adam nasıl, nasıl vurdu ya? Headshot mu attı? Ne yaptı yemin ediyorum. Adam var lan, haritadan görüyorum. Yemin ederim. Aşağıda. Aşağıda adam. Adam orada lan. Sıçtık. Elimizde silah bile yok. Anca tabanca var. Onunla hiçbir şey yapamayız ki. Neyse bir silah toplamamız lazım. Silah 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 silah. Hemen şu yemeği yiyelim. De adam varmış. Şimdi yemeği boş ver. Adamı öldürmemiz lazım. Mermiyi basak bir. Hemen hemen hemen. Hiçbir şey yokmuş adamın ya. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Öleceğiz galiba. Ölmeyelim. Allah'ım dönüşsek kaçsak acaba? Oğlum ben.
Ne yapacağız biz? Araba, aha araba bulduk. Arabanın deseni mi? Yok, başka bir araba. Ben de Ferrari'nin bir deseni var, kemikli memikli. Bayağı bir iyi bir desen de. Bu araba değilmiş. Başka bir araba. Benim dediğim araba değil. Neyse. Drop bulursa arkadaşlar, drop görürseniz yorumlarda yazın. Çünkü droplardan A V M falan çıkıyor. Çok ihtiyacımız var onlara. Dur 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 dur. Adam orada, adam orada, arkada arkada. Boş ver, neyse. Hemen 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 hemen. Hemencilik bir silah bulmamız lazım ama silah yok. Öleceğiz galiba. Öleceğiz öleceğiz. S K S'yi seçmemiz lazım. S K S'yi seçmemiz lazım. Biz on altı mermiyle hiçbir şey yapamayız. Can da dolduramıyoruz. Öleceğiz biz galiba, öleceğiz. Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Kitimiz yok. Öldük biz bence. elli bir canlıyız. Adam bir tane headshot atsa zaten ölüyoruz. Vallahi çok kötü bir tarzdayız şu an. O ne? Tahta gibi bir şey var lan orada. Bir mavi eve girek. Gir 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 gir. Lütfen kit çıksın. Ye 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 ye. Hem can dolduruyor. Can dolduruyor mu? Çok az dolduruyor ama. Ver ver ver. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Can bas. Başka yok ki. Bittik. Neyse en azından birazcık canımız doldu. Orada bir tane adam var. Uy, bayağı iyi vurduk. Orada bir tane daha var. Hadi onu da alırız belki. Ben al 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 al. Lak. Kaçıyor adam, kaçıyor. Öl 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 öl. İşte bu. Şimdi adamın bir lootuna bakmamız lazım. Bir daha bir yemek yememiz lazım. Çanta falan lazım. Ee, canımız şuramız lazım. Çünkü ölebiliriz. Herhangi bir yerde. Aha silah bulduk. Silah silah. Bence alalım. Güzel silahtır. Hemen adamın lootuna bakmamız lazım. Adamın loot, adamın loot neredeydi? Hemen hemen gidelim. Ha, şurada falan bir arabanın yanında falan bir yerdeydi işte. Ha şurada. Arabadan in. Loot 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 loot. Oo, bu güzel silah. Çantadan çık. Lan. Şunu bir at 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 at. Şimdi şunu al, bununla bunu değiş. Tamam, mantıklı bir şey yaptık. O mermileri alalım mı? Yok, almayalım.
Canımızı bir fullememiz lazım da. yüz yetmiş sekizde bayağı bir kasınırız. Şurada bir bölme vardı. Oraya bir gidelim. Şu adamı öldürdükten sonra açabiliyor muyuz? Anahtar mı anahtar var mı? Şurada bir tane bölme var. Anahtarımız var mı ona bir bakak.
İşte bu.
Hadi bakalım. İnşallah açabiliyoruzdur o şeyi. Evet, şunu bir öldürek. O adam fena vuruyor. Fena vuruyor. Tamam. Gelsin o ölecek zaten. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Hemen kit basmamız lazım. Adam kaçıyor. Daha yeni canını fark etti ve ölürsün. Hemen bir can bas, can bas, can bas, can bas, can bas. Adam benim Tung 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 Sahur olduğunu anladı. O yüzden kaçtı galiba. <laughs> Sopasını verseydi bari bize. Sopası vardı onun.
Aa, doğru.
Alak hemen sopasını.
Ben öldürdüm adamı.
Nerede lan? Heh, burada. Sopa sopa. Sopa nerede? Ha şurada. Al bakayım sopayı. Tung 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 sahur. Gerçek tung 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 sahur var lan burada. Şu gizli bölmeye bakacaktık. Unuttuk la kafamızı.
Bekle bekle.
Şu gizli bölmeye bir bakalım. Lan. Dur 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 dur.
Para lazım.
Bize para lazım çünkü kit falan alacağız. Zırh falan alacağız. Lazım. Hmm. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Kardeşim para yetmiyor.
Şimdi markete gidelim. Burada bir sürü şeyler var ya. Silah mı alsak? Bence silah alak. Hayır. Keşke bunu alabilseydik ya. Aga be. Neyse alak biz bunu. Olamaz olamaz olamaz. Ölüyoruz ölüyoruz. Bir anda ölüyorduk. Bir anda ölüyorduk. Bir anda ölüyorduk. Adam korkuttu bizi. Öyle bir fena korkuttu ki. Bir diğer silah seç. Bu daha çok hasar veriyor. Tamam. Neyse ya. Hemen hemen. Arkada adam var. Boş ver onu. Diğerine git. Çok hasar veriyor. Nerede nerede nerede? Arkamızdaydı. Arkamızdaydı. Yemin ediyorum arkamızdaydı.
Nerede bu?
Nerede lan?
Biliyorum ben nerede.
Nerede? Heh şurada. Hemen can bas bir can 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 can.
Hadi öldürmemiz lazım o adamı. Yes. Tamam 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 tamam. Son savaşlar, son savaşlar. Keşke on bin paramız olsaydı da o anahtarı alsaydık la. Şarjım da on ya. Boş ver ya. Ne yapacağız şarjımızı? Eve gidince takarım. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Can basmamız lazım bence. Bir yerde saklanıp bir can basmamız lazım. Can, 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 can. Can, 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 can. Hemen can, hemen can. Ölebiliriz. Düzgün bassak, düzgün bassak. Aha, buz kırılacak. Sıçtık. Buz kırılacak, sıçtık. Aha, kırıldı. Oy. Ağaç kakan bulduk. Bayağı iyi ağaç kakan. Ağaç kakanı var ya, sevmeyen yoktur bence. Bayağı iyi bir silah. Neredeyse adama tek atıyorum. Bir can basak. Adam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ne yapacağız? Alan geliyor, pardon arkadaşlar. Alan geliyor. Hemen, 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 hemen. Tamam, şu an alan gelemez. Son üç kişi kaldı. Lütfen win alalım çünkü çok ihtiyacım var. Aha adam. Ağaç kakan, ağaç kakan, ağaç kakan. Bir ölmüyor adam. Adam ölmüyor ki, canı gitmiyor. Lan öl. Heh, tamam. Nesin kardeşim ya? Bir sürü vurduk, ölmedin. Aha, son bir kişi. Vallahi alacağız bu turu. O adam sağda mıydı lan? Bence orada değildir. Ee, bir ayarlara girelim. Ne yapacaktık lan? Heh. Şunu bir boyutunu büyütecek. Şunu, lan oyundan çıktı. Lan oyundan çıktı. Şunu bir hemen şuraya bak. Sonra şunu şöyle heh ya. Şöyle rahat oynayalım biraz. Ben böyle oynayamıyorum. Kardeşim benim ayarlarımı bozmuş neredeyse. Ben böyle hiç oynayamıyorum. Böyle daha iyi oynuyorum. Adam ölmüyor. Öl, öl, öl. İyi ki de bot ha. Winimiz ne zaman gelecek kardeşim? Gel kardeşim, winimiz gelsin artık. Hadi.
Çalım olsak lan adamı. <laughs> Adam orada. Bismillah, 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 bismillah. Can bas, can, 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 can. Aa, kaçıyor, kaçıyor. Yes be. Yeah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.